Şimdi bir başka konuyu değerlendireceğiz. Malumunuz bir buçuk yıldır bir salgın sürecindeyiz ve son aşamada aşıyla karşı karşıya kaldık. Aşının zorunluluğu konusu yine gündemde ve tartışma konularından bir tanesi. Biz de bu konuyu aslında alanında uzman olan hukukçu birine soracağız ve cevaplarını arayacağız. E, hukukçu, avukat Kasım Karadaş e, yayın konuğumuz. Kasım Bey merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Kasım Bey, tabii bir süreç yaşıyoruz ve en nihayetinde aşının zorunlu olup olmayacağı yine gündeme geldi. Özellikle bazı firmaların işten çıkaracağı konusu, hatta karar alan işte üniversite eğitim camiasından birçok firmanın yine benzer tutumu söz konusu. İşte yine fırınlara gire, giremez, girilmeyecek şeklinde kararlar alınması da istendi. E, bu anlamda Türkiye'de kurumlara girişlerde veya çalışan vatandaşların aşı olmadığı takdirde çıkarılması hukuk açısından nedir? Ne durumdadır?
Ee, bahsettiğiniz bütün e, kısıtlamalar özünde e, insanların temel haklarına ve özgürlüklerine müdahale niteliği taşıyor. E, mevcut anayasaya göre temel haklar ve özgürlüklerin e, sınırlanmasının hem e, anayasal açıdan hem de e, mevzuat açısından bir takım e, gerekleri var. Yani temel hakları e, alelade e, herhangi bir gerekçeyle kısıtlayamazsınız. Mesela e, anayasada e, yer alan ibarenin doğrudan kendisini paylaşayım. E, temel haklar ancak kanunla sınırlanabilir e, ve anayasada belirtilen sebeplere bağlı olarak e, sınırlanabilir. E, şu an hali hazırda uygulanan e, maske takma zorunluluğu, sosyal mesafe, e, eve kapanma durumları ve bunun sonrasındaki süreçte de şu an hali hazırda tartışılan aşı zorunluluğu, bunların tamamı e, esasen yürürlükteki mevzuata ve anayasaya aykırılık teşkil ediyor. E, iş yerlerinin, e, üniversitelerin, e, özel sektör veya kamu bu şekilde aşıya zorlanması e, kesinlikle hukuka aykırıdır. E, Anayasada temel haklar zaten güvence altına alınmıştır. Siz anayasal bir değişiklik e, yapsanız dahi temel hakları kısıtlayamazsınız. Çünkü anayasalar tem, e, tarihsel bir temel vazifesi vardır. Anayasalar e, bireylerin, kişilerin temel hak ve özgürlüklerini krala karşı, monarka karşı ve iktidar sahiplerine karşı e, koruyan ve iktidarın yetkilerini de temel haklar ve özgürlükler çerçevesinde sınırlayan metinlerdir. Dolayısıyla siz anayasa değişikliği yapsanız dahi temel haklar ve özgürlüklere dokunamazsınız, özlerine dokunamazsınız. Dokunduğunuz yerde de e, şartları mevcutsa eğer ceza davalarıyla e, karşılaşırsınız. Bunun sonrası da zaten tazminat davaları olacaktır.
Peki.
E, bu hususta ben de bilgi vermiş olayım.
Kasım Bey, şimdi e, dediniz ki temel haklara dokunulamaz ama diyelim ki bir vatandaş aşı olmadığı gerekçesiyle iş yerinden çıkarmaya, çıkarmaya zorlanıldı veya çıkarıldı. Burada hakkını nasıl arayacak? Yine aynı şekilde eğitim sürecine yakın bir zaman kaldı ve e, öğrencilerin aşılanması zorunluluğu yine gündeme geldi. Yine orada aileler neler yapmalı?
Şimdi öncelikle şunu net olarak söylüyorum. E, hukuki olarak aşı zorunlu değil. Anayasal anlamda ve hukuki e, diğer mevzuat anlamında aşı zorunlu değil. Şu an sadece e, iktidarın siyasi söylemleriyle sanki zorunluymuş gibi bir hava var Türkiye'de. E, bizi izleyen e, herkese aşının zorunlu olmadığını buradan ifade ediyorum. Ama böyle bir dayatmayla, böyle bir yaptırımla e, karşılaştıklarında kesinlikle e, mahkemeler bu hususta onların lehine karar verecektir. Mesela özel sektörde veya kamuda çalışan personel e, arkadaşlarımızın e, bu hususla ilgili işlerini kaybetmeleri durumunda e, idare mahkemelerinde ve iş mahkemelerinde e, tazminat davaları açabileceklerdir. Olmamak e, işten atılma için
Baştan söyleyelim. Bu video öyle.
gerekçesi, gerekçesi oluşturmaz. E, bunu işverenlere hatırlatma gereği hissediyorum çünkü e, aşı olmayanları e, herhangi bir tazminat hakkına e, kavuşturmadan işten atabiliriz gibi bir e, anlayış var işverenlerde. Kesinlikle böyle bir şey e, işçi alacaklarına dair tazminat davalarıyla karşılaşacaklarını düşünüyorum.
Peki Kasım Bey, ben çok teşekkür ediyorum aktardığınız bilgiler için. Evet, Kasım Karadaş, e, hukukçu canlı yayınımıza konuk oldu sevgili seyirciler ve aşı zorunluluğunu konuştuk.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Aşı olmayanların işten çıkarılması konusu yine bugünlerde günümüzde ve aşı zorunluluğunun olmadığını, kendisi anayasal e, bir hak olduğunu söyledi. Yine eğer işten çıkarılmaları durumunda vatandaşların, sizlerin eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız hukuki olarak e, hakkınızın olduğunu ve e, bu işlemleri de yapılabileceğini söyledi. Yine bu aşı zorunluluğu konusunun sadece iktidarın bir e, söylemi olduğunu, ancak bunun yönetmelikte veya anayasada olmadığını yine hukukçu Kasım Karadaş bizlere aktardı. Sevgili seyirciler, şimdi Batı Karadeniz'e gideceğiz. Malum.